Kökünden keseceğim.
Sağdan yürü.
Dibinden keseceğim.
Kes ama bastığın yere dikkat et.
Oo! Yeni delimiz mi var?
Yeni doktorumuz Davutçum.
Doktor mu?
Evet, ben doktorum.
Doktor! Doktor! Durumum berbat.
Ee, ağrı acı var mı?
Hiç sorma. Keseceğim.
Yalvarırım sana haberlerden sonra kes. Beş dakika sonra haberler başlayacak ve ben sessizlik istiyorum. Benim yerime oturma. Artık bir şeyim kalmadı ya. Bak işte hadi yallah.
Hey! Bende ne yok? Hiçbir şeyim kalmadı. Yok.
Hayır, kodesi boylayacaksın.
Kodesi de gördüm Mati. Emin ol buradan daha kötü sayılmaz.
Derdiniz ne?
Dertli olan biziz.
Her şeyi çalar, ondan sonra da içer.
Çalarım ama içmem.
Manastır şarabına ne oldu?
Şarabı çalmadım bir kere, buldum.
Peki ya cipin mazotu?
Ne cipi?
Askeri birliğin ıskartası. Yarım ton da mazot hediye etmişlerdi ama o işte.
Susun susun, haberler başlıyor.
Ee, hiç ses yok. Neden hiç ses yok?
Sesi arızalı.
İyi akşamlar sayın seyirciler. Bu akşam da Balkanlardaki kanlı çatışmalar devam etti. Birleşmiş Milletler Örgütü çatışma altındaki bölgelere yardım konvoyu ulaştırmaya çalıştı ancak konvoyu düşman durdurdu.
Sehrü Sahne ekibinden Tolga hocamız yanımızda. Tolga hocam, siz biraz çalışmalarınızdan bahseder misiniz?
Ee, çok teşekkürler böyle bir fırsatı verdiğiniz için öncelikle ve e, Soma'da böyle bir Soma T V adında bir kuruluş olduğu için de sizlere çok teşekkür, teşekkür ederiz. Ee, Soma Sehrü Sahne e, ortalama üç dört seneden beri faaliyette ve bu faaliyetlerine genelde tiyatro bazında ilerlemekte. Soma'da bir süredir zaten mekansızlarla birlikte çalışmaktaydık. Daha sonra Soma'da daha güzel işler yapabilmek için iki farklı ekip halinde yine kol kola ilerleyelim istedik. Bu nedenle Sehrü Sahne ekibi kuruldu ve bu cuma başlamak kaydıyla beraber yeni tiyatro ekibimizle başlıyoruz yine. Eğer katılmak isteyen arkadaşlarımız da olursa yine Face sayfası üzerinden bizlere ulaşabilir. Sehrü Sahne Tiyatrosu adı altında. Ee, belli yerlerde afişlerimiz var. Bunlardan üzerinden işte telefon numaralarımız, adreslerimiz var. Bunlardan ulaşabilirler.
Tolga Hocam, peki sizce Soma'da tiyatroya ilgi nasıl? Yeterli mi? Eksik mi? Yeteri kadar izleyici var mı? Yeteri kadar oyuncu var mı? İmkanlar nasıl?
Yani izleyici oyuncu konusunda oldukça aslında gayet iyi bir konumdayız bence.
Ne düşünüyorsunuz?
Fakat e, yetersiz destekten kaynaklı oluşan bazı sıkıntılar yaşıyoruz. Bu da kendi çabalarımızla bir şekilde aşmaya çalışıyoruz. Ha, tabii ki büyüklerimizin belli noktalarda desteği var ama dediğim gibi o da belli bir noktada kalıyor. Şu anda mesela çalışma yerimiz yoktu. Ee, sağ olsun e, Selam Bey Çocuk Gelişim Merkezi bu sene yardımcı oldu bize. Ee, Timur Aka var biliyorsunuzdur. Hı hı. Onlar yardımcı oldu. Onların yardımı sayesinde bu sene tekrar bir ekip topluyoruz ve yeni oyunumuzu ortalama Şubat-Mart gibi çıkarmayı düşünüyoruz. Oyun, belki de oyunlarımızı gerekli desteği, gerekli oyuncu sayısını yakalarsak bu şekilde ilerleyeceğiz inşallah.
Biz de Tolga Hocam Soma T V olarak her zaman tiyatronun arkasındayız. Sizlerin destekçisiyiz. İnşallah çalışmalarınız aynı şekilde aynı hızla devam eder. Sizlere de teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. İyi çalışmalar size de.
Soma Mekansızlar Tiyatrosu'nda oyunculuk yapan benim de şahsen çok sevdiğim bir abimle birlikteyim. Oğuz abi merhaba.
Merhaba.
İyi çalışmalar, kolay gelsin.
Teşekkür ederim, sağ olun. Ee,
Birazcık bize çalışmalarınızdan bahseder misiniz Oğuz Bey?
tabii e, önce bu imkanı tekrar tanıdığınız için teşekkür ederiz. E, oyunlarımız e, gerçekten e, güzel bir şekilde devam ediyor. Neşeli, eğlenceli. E, yakında e, sergilenecek, iki gün sonra sergilenecek bir oyunumuz var. E, bu oyunumuzdan sonra tekrar Sınır isimli bir oyunumuz var tekrar. İki kişilik bir oyun. Bu oyunda da ben yine rol alacağım.
Konusu nedir Oğuz Bey?
Konusu Sınır, e, iki hayali ülkenin e, sınırındaki iki nöbetçi askerin arkadaşlığını anlatan bir oyun ve e, sloganda savaşa hayır diyoruz oyunda.
Evet. Hı hı.
Başka bundan sonra da oyunlarımız devam edecek.
Oğuz Bey, tiyatro yapmak isteyen ama tiyatrodan çekinen, yani insan önüne çıkmaktan çekinen bir takım böyle endişeleri, korkuları olan arkadaşlarımız olabilir. Şahsen ben mesela belki de onlardan bir tanesiyim. Siz hem kameranın arkasında hem kameranın önünde rol alan bir abimiz olarak herhangi bir şey, bir çağrınız var mı acaba?
E, çok aşırı tecrübeli olmadığımı da söylemek isterim.
Hı hı.
Ama e, gerçekten sen
Ama iki bin dörtten beri sanırım ne zamandır çalışmalar devam ediyor?
iki bin yediden bu yana ben Mekansızlar Tiyatrosu e, oyuncularındanım.
iki bin yediden beri.
E, aynı zamanda teknik işlere de ben bakıyorum orada genel anlamda. E, nasıl diyeyim, hiçbir heyecana, hiçbir korkunun olmadığını, e, sahneye çıktığımız zaman heyecanın kalmadığını, bunu bilsinler isterim. Herkesi bekleriz. Merakı olan, içinde bir yeteneği olup dışa vurmak isteyenleri bekliyoruz.
Size de çok teşekkür ederiz Oğuz Bey.
Ben teşekkür ederim.
Hem Soma T V'deki çalışmalarınızdan ötürü hem buradaki çalışmalarınızdan ötürü başarılar dileriz.
Ben teşekkür, ben teşekkür ederim. Ee, böyle bir sürpriz oldu. Kameranın arkasındayken önüne geldim. Ben de teşekkür ederim. Sağ olun.
Biz de teşekkür ederiz Oğuz Bey. Sağ olun.
yirmi bir Eylül'de Albay Kuş adlı bir oyunumuz var. Tüm Somalı tiyatro severleri bekliyoruz oyunumuzu izlemeye. Oyunumuzun konusuna gelince Balkan Savaşları ve Srebrenica katliamı ile alakalı. altı tane masum akıl hastasının Trajikomik öyküsünü izleyeceğiz.
Nerede hocam oyun?
Soma Belediye Düğün Salonu'nda saat yirmide.
yirmide.
Evet.
Tamam. Nasıl oluyor hocam, bir bilet bir şey oluyor mu? Herkes gelebiliyor mu?
Ee, davetiyelerimiz var. Tabii ki gelebilirler.
Tamam.
Bizden de ta, e, temin edebilirler. Zaten afişlerimizde de irtibat numaralarımız var. O şey, tabii ki tabii ki Facebook'tan da ulaşabilirsiniz.
Facebook'tan da anladığım kadarıyla ulaşılabiliyor hocam. Önümüzdeki dönem çalışmalar nasıl devam edecek hocam?
Önümüzdeki dönem için Mekansızlar Tiyatrosu grubuyla tabii ki çalışmalarımız olacak. Zaten eğitmenliğini yapacağım yeni dönem için.
Siz nasıl düşünüyorsunuz peki hocam Soma'nın tiyatroyla alakasını, Soma halkının, izleyicilerinin?
Ya çok fazla açıkçası önemsendiğini zannetmiyorum ama bu da gene izleyicilere değil de katılımcılara değil de biraz da bizde. Kendimizde aramamız gerektiğine inanıyorum.
Peki yer konusunda hocam sizin ve e, belediyemizden ya da Soma halkından siz yerinden memnun musunuz? Çalışma yapmak için yeterli imkanlarınız var mı?
Bizim çalışma yapmak için yeterli bir imkanımız yok.
Yet- tiyatro yeteri kadar destek görüyor mu hocam? Soma.
Bence görmüyor. Yani kişisel olarak söylediğim.
Var mı bir çağrınız buradan yetkililere söylemek?
Tabii ki yani
Yere mi ihtiyacınız var? Neye ihtiyacınız var? Nasıl size yardımcı olabilir yetkililer?
en azından bizim tiyatrolarımızı sergileyebileceğimiz ufak da olsa bir konservatuvara ihtiyacımız var. Tiyatro salonu.
Soma Mekansızlar Tiyatro ekibiyle birlikteyiz. Yanımızda Mehmet hocamız var. Mehmet hocam kolay gelsin. Ee, bir takım çalışmalar yapılıyor galiba tiyatro ile alakalı.
Teşekkür ederiz.
Kısaca bir bilgi alabilir miyiz?
Ee, Mehmet Çolak ben. Ee, Soma Mekansızlar Tiyatrosu iki bin dört yılında e, işçiler ve öğrencilerden oluşan bir gruptu. Halen daha e, aynı şekilde devam ediyor. E, ekibimize yeni e, yüzler katılıyor. Katılmaya da devam ediyor. İsmimiz daha da çok duyulmaya başlandı.
Mehmet hocam bir şey sorabilir miyim? Bu ismin bab- fikir babası kimdir acaba Mekansızlar olarak? Bu isim nereden çıktı?
E, bu grup, tiyatro grubu ortak kararıyla çıktı.
Hı hı.
Yani o da adından da anlaşıldığı gibi mekansız kaldık.
Evet. Evet.
Ee, yeterli desteği alamadık. Ee, Soma'da bunun bir eksiği var. Şu anda çalışma yaptığımız bir düğün salonu.
Hı hı.
Ee, yapıldı yine bir tiyatro salonu. Fakat sinema amaçlı olduğu için dört yüz kişilik sine-, tiyatro salonu, konferans salonu, sinema salonu adı altında yapıldı. Fakat sadece sinemaya hizmet veriyor.
Hı hı.
Şu anda e, sanırım yüz altmış beş kişilik en küçük salon, yani en büyük salon ve, ve tiyatroya da hitap etmiyor. Dışarıdan gelen profesyonel oyunculara da rezil oluyoruz. E, acilen Soma'ya bir tiyatro salonu şart. Ama tiyatro salonu.
Peki Soma halkının genel olarak tiyatroya ilgisi nasıldır Mehmet hocam? Yani siz memnun musunuz? Oyun yaptığınızda seyirci nasıl oluyor ya da yeterli sizde oyuncu var mı?
Şimdi şöyle, tiyatro denilince akla hemen komedi geliyor. E, tiyatro bütün duyguları e, anlatan bir kültürel bir dal. Bunda eksiklik var. Yani halkımız yeteri kadar ilgi alaka gösterdiği takdirde sadece komedi olmadığını, duygu yüklü ol, olabileceğini de, ders verici olabileceğini de gösterecek. Yani gerçeğin aynasını sahnede biz yansıtıyoruz.
Mehmet Hocam, burada herkes tiyatro yapabiliyor mu? Her Somalı genç kardeşimiz. Ben mesela istesem gelip sizin çalışmalarınıza katılabilir miyim? Nasıl işliyor prosedür? Bir seçme mi oluyor? Nasıl oluyor?
Soma Mekansızlar Tiyatrosu sayfamız var. Face hesabı ve bununla ilgilenen kişiler bizi bulmakta zorluk çekmez. Soma ufak bir yer.
Evet.
Ee, en basitinden e, afişlerimiz var. E, oyun çıkarttığımız zaman oradan irtibata geçebilirler. Bir oyunumuzu izleyenler diğer arkadaşlarımızla bir bağlantı kurabilirler. E, bu şekilde katılabilir.
Ne zaman en yakın oyun var hocam? Var mı yakınlarda bir oyun?
Şu anda <clears throat> üniversitede bulunan arkadaşlarımızın e, bu yaz tatili süresince hazırladıkları Albay Kuş adlı oyunumuz var.
Hı hı.
Bu ayın yirmi biri, yani önümüzdeki çarşamba günü akşam saat sekizde e, Soma Belediye Düğün Salonu'nda, düğün salonu.
Hı hı. Nerede hocam? Düğün salonunda.
Yani ona da şükür ediyoruz. O olmasaydı belki e, sahneleyeceğimiz yerlerde mekansız olacaktı.
Tamam.
Sokaklarda yapabilirdik. Ha, yapıyoruz da, sokaklarda da yapıyoruz.
Yapıyor musunuz hocam?
Evet.
Oyunlarınızda, çalışmalarınızda başarılar diliyorum hocam. Çok faydalı bir iş yapıyorsunuz. Ben de tiyatroyu şahsen çok seviyorum. Pek yeteneğim olmasa da. Ama sizleri tabii ki destekliyoruz, seviyoruz.
Evet, aynı zamanda bizimle birlikte aynı sıkıntıları çeken diğer gruplar da var. Ee, e, bizle birlikte e, ekip ayrılığı yok. E, kim tiyatro ile tiyatroya gönül vermiş insanlara her zaman elimizden geldiğince destek vermeye çalışacağız. Veriyoruz da. İşte diğer taraftan Halk Eğitim'in tiyatro kulübü var. Ee, okulların yaptığı tiyatro, öğretmenlerin yaptığı tiyatro grupları var. Ama bunlar okullarda e, yıl sonuna hazırlık veyahut da özel günlere hazırlık olarak faaliyet gösteriyor.
Hı hı.
Şu var, e, tiyatroda <clears throat> çalışmalara katılan e, oyuncu adayları e, bir oyunu sahnelemekten daha öte işler başarıyorlar. Grup bilinci, e, uzun yıllar sürebilen arkadaşlıklar, e, o çalışmalarda samimilik, daha gerçekçilik.
Tabii ki.
Yani rol yapmayın, oynayın, gerçekçi olun. Her türlü şeyde çalışmalarımızda bunları, gerçekliliği hedef gösteriyoruz. Bunun yanında Soma Belediyesi'nin de katkıları var. Salon burada en azından düğün salonunda çalışma alabiliyoruz. Soma'nın kurtuluş etkinliklerinde iki üç dönem Cengiz Topel Meydanı'nda oyun sahneledik. Sinema salonunda oyun sahneledik. Diğer arkadaşlara da yardımcı oluyoruz. Ben de teşekkür ederim.